İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 29 Ekim 2021. Gikder Haber Bülteni. İngiltere'nin 17 Mayıs'tan bu yana yürürlükte olan trafik ışığı uygulamasında kırmızı listede son kalan 7 ülkede pazartesi itibarıyla listeden çıkıyor. Böylece tüm koronavirüs aşıları tamamlanmış yolcular da artık Ekvador, Dominik Cumhuriyeti, Kolombiya, Peru, Panama, Haiti ve Venezuela'dan İngiltere'ye vardıklarında otel karantinasına girmek zorunda kalmayacak. Ancak kırmızı liste uygulaması tamamıyla kaldırılmadı. Hükümet böylece riskli gördüğü bir ülkeyi güncelleme sırasında yeniden kırmızı listeye koyabilecek. Brexit sonrasında İngiltere ile Fransa arasındaki balıkçılık hakları konusundaki anlaşmazlık derinleşirken İngiltere, Fransa'nın Londra Büyükelçisini Dışişleri Bakanlığı'na çağırdı. Perşembe gece yarısına doğru bir İngiliz balıkçı gemisine Fransa tarafından el konulmuştu. Başka bir tekneye ise Le Havre açıklarında kontroller esnasında para cezası kesildi. İngiltere'de hanelerde yapılan bir araştırmada çift aşılı bireylerin aşısızlar kadar koronavirüse yakalanıp beraber yaşadıkları kişilere bulaştırabildikleri tespit edildi. Aşılı bireylerin aynı evde yaşayan aşısız bireylere koronavirüs bulaştırma oranı 5'te 2 ya da %38 düzeyinde. Her iki birey de aşılıysa bu oran 4'te 1'e düşüyor. Lancet Salgın Hastalıklar'da yayımlanan çalışmada bu verilerin daha çok kişinin aşılanması gerektiğini ortaya koyduğu vurgulandı. Enfield Belediyesi çeşitli inançlardaki bölge sakinlerinin vefat eden yakınlarını defnetmeleri için yeni bir alan düzenliyor. Sloman Farm'da yapılması planlanan proje kapsamında tabiata uygun, huzurlu bir manzara oluşumu için ağaç dikimi, sulak alanlar, yabani hayat yaşam alanı, teselli, huzur, yad etme için tasarlanmış açık alanlar da yer alacak. 13 Ekim Çarşamba günü gerçekleştirilen kabine toplantısında değerlendirilen proje kabul edildi. Mezarlığın 2026'da kullanıma hazır olması hedefleniyor. Yapılan yeni bir araştırma, çarşamba günü yapılan bütçe açıklaması dahil olmak üzere Başbakan Boris Johnson göreve geldikten sonra gerçekleştirilen uygulamalar sonrasında hane halklarına ödeyeceği yıllık vergi miktarının 3000 sterlin artacağı ortaya çıktı. Düşünce kuruluşu Resolution Foundation tarafından yapılan araştırma sonucunda Maliye Bakanı Rishi Sunak'ın bütçe açıklamasının en düşük gelirli ailelere yaradığı ancak orta gelirli ailelere zor duruma düşürdüğü görüldü. Son 24 saatte Britanya'daki pozitif koronavirüs vaka sayısı 43.467, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise 186 oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.